Bi'sel kavmu kavmun la yunzilûne dayfe. Evet, şu millet de ne kötü millettir. Bu toplulukla ilgili için bu hadiste size arz edeceğim. Kendilerine misafir geliyor. Kendilerine misafir geliyor. Ama <laughs> Avrupa'da böyle herkes kendi ödeyecek parasını. Böyle başkalarının ziyafet menfaati yoksa katiyen sana yemek yedirmez, şu yapmaz. Öyle bu ruh hakim olmuş o toplulukta. Kimse kimseye böyle ikramda bulunmuyor. Şu topluluk ne kötü topluluktur. Kendilerine misafir gelmiş, misafire hiç ikram etmiyor. Evet, misafire ikram İslam'ın şairindendir. Müslüman olmanın alametlerindendir diyor. Evet, e, şimdi böyle misafire ikramı toplumun çoğunluğu terk etse, evet bu konuda gerçeklik gösterde ve, ve o, o e, misafire ikramı hangi devir ya ben şeyimi besleyeceğim ya bu filan diye gelen misafire ikram şeysi ortadan kalksa, elhamdülillah bu Anadolu'muzda, memleketimizde e, bu şeyler devam ediyor. Güzel şeyler. Bakın misafire ikram, bu konuda daha başka hükümler de var da şimdilik bu hükümle söylemekle yetiniyorum. Böyle misafire ikram etmezse ne kötü kavimdir. Bu yaygınlaşırsa diyor. Evet, gelen misafire ikram edilecek. İkram edilecek. Bu hadis-i şerifi de Ukbe İbni Amir radıyallahu anh diyor.